Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün uluslararası lojistikten bahsedeceğiz efendim.
Çok güzel. Konuğumuz lojistik yöneticisi Reha Yardim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Kısaca anlatayım.
Lütfen.
İzmit doğumluyum. İlk ve orta öğrenimi İzmit'te tamamladım. İyi bir lisede tamamladım o zamanlar için. İzmit Lisesi çok güzel bir okuldu. Bunu üniversite sıralarında farkına vardık tabii. Yüksek öğrenimimi İstanbul'da tamamladım. İktisadi Ticari İlimler Akademisi İşletme bölümünden mezunum. Okul bittikten sonra buraya kadar geldik, bundan sonrasına da devam edelim diye İngiltere'ye geçtim lisan ve ihtisas için.
Harika.
İşte oradaki işleri tamamladıktan sonra da Türkiye'ye dönüş, yedek subaylık ve iş hayatına atılış.
Şahane.
Kısaca böyle.
Ne güzel bir kariyer. Şahane.
Teşekkür ederim.
Firmanız var. Biraz bahseder misiniz lütfen?
Bahsedeyim tabii. Uluslararası Nakliyat ve Lojistik firması, Orship firmamızın ismi. 1994 yılında kurulmuştu, kurmuştuk. Kurucu ortaklardan bir tanesi benim.
Evet.
O günden bugüne işte 28 yılda uluslararası lojistik alanında çalışmalarımıza devam ediyoruz. O kadar süre içerisinde de ne yaptınız derseniz, valla uluslararası lojistik dışında hiçbir şey yapmadık.
Ama o başlı başına çok önemli bir konu zaten.
Yetiyordu o. Onu demek istiyorum.
Kesinlikle. O kadar önemli ki hatta pandemi sürecinde Evergreen gemisinin Süveyş kanalına oturması nedeniyle çok büyük bir kriz yaşandı ve bu olayla lojistik sektörünün ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık.
Çok doğru. Özellikle pandemi döneminde lojistiğin ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Sizin söylediğiniz Süveyş'teki Evergreen gemisinin işte suda kalması, öyle diyoruz biz. Apayrı bir şey ama pandemi ticaret içerisinde olan, uluslararası ticaret içerisinde olan herkese lojistik hakkında çok şey anlattı.
Kesinlikle. O her şeyin başı çünkü.
Evet.
E-ticaret de çok gelişti. Yani bu ürünler ülkeler arası nasıl ulaştırılacak? Lojistiğin iyi bir şekilde işlemesiyle.
Gerçekten zor günlerdi. Ancak baktığımız zaman uluslararası lojistik sektöründe özellikle Türkiye'den bahsedersek Buradaki meslektaşlarımız gerçekten ellerinden gelen her şeyi yaptılar ve o konuda üreticilere, tüketicilere sonuna kadar destek oldular.
Evet.
Güzel olan tarafı buydu.
Kesinlikle.
Tabii bir sürü problemler geldi ama yapacak bir şey yok.
Evet. Çok vardı. Çok vardı. Evet ama çok iyi çalıştılar. Ellerinden gelenin en iyisini yaptılar gerçekten. Dijitalleşme nasıl etkiledi sektörünüzü?
Şimdi buna olumlu olarak bakmak lazım dijitalleşme.
Evet.
Çünkü mesela biz 1994 yılında kurulduğumuzda, yanılmıyorsam 97 yıllarıydı. Benim daha önce çalıştığım global bir şirketten aldığım bilgiler ve izlenimler dolayısıyla Türkiye'de uluslararası hem ticarette hem de lojistik sektöründe e-posta konusu dahi yoktu.
Maalesef ama şimdi evet.
İnanın 97 ve o zamanlar biz yatırımımızı e-ticaret üzerinden, yani e-maillerin kullanılması, Microsoft'un kullanılması vesaire bunlara harcadık ve son derecede memnun kaldık. Çünkü sonuçları harika oldu. Yani bu sayede bir değişimdi bu.
Evet. Tabii.
O değişimi
Bir dönüşüm oldu ve hızlılaştı, değil mi? Daha dinamik oldu.
çok hızlılaştı ve şu anda mutlaka siz de takip ediyorsunuz. Uluslararası lojistik sektöründe e-ticaret gerek Türkiye'de gerek dünyada o kadar hızlı yürüyor ki adeta koşuyor ve sizler bizler arkasından koşturabiliyoruz ancak.
Evet. Evet. Bu güzel.
Neticede olumlu, son derece olumlu.
Çok güzel.
Sağlık açısından da o önemli.
Evet.
Çünkü pandemi süresince insanların dışarıya çıkması, şunlar bunlar hepsi yasaklandığı için bir can kurtaran oldu resmen.
Tabii. Tabii, uzaktan çalışmayla halledildi her şey.
Evet, evet, evet.
O güzel oldu, evet. Peki firmanızın hedefleri hakkında bilgi vermek ister misiniz?
Şimdi hedefler konusunda şöyle bir şey var. Tabii her şeyden önce yürümekten ziyade koşmak demeyeyim ama hızlı adımlarla yürümek gerekiyor. Bugüne kadar geldiğimiz nokta bizim için önemli. Mesela her şeyden önce insanın bir amacı olması lazım.
Evet.
Bir amaç belirdikten sonra ondan sonra hedefler, amaçlar beraber gidiyor bunlar da.
Aksiyon planı, o hedefe doğru adım adım ilerleme.
Evet, evet, evet. Adım adım ilerleme. Biz açıkçası pandemi süresince zor günler geçirmedik. Sadece heyecanlı günler geçirdik.
Evet.
Bizler için de bir tecrübe oldu ve pandeminin bize şu faydası oldu. Bundan sonraki globalde lojistik ne olacak, nasıl olacak? Bunlar üzerinde hala düşünüyoruz. Yani Burada yapılacak şeyler çok fazla değil. Çünkü elinizde dünya açısından baktığınız zaman belirli sayıda gemi var, belirli sayıda konteyner var, belirli sayıda kamyon var.
Evet.
Aşırı bir talep bu dengeleri bozuyor. Dolayısıyla burada yatırım yapmak mı daha doğru? Dediniz ya planınız, hedefiniz.
Evet.
Yoksa izleyip ona göre adım atmak mı? Hala ikisinin arasında gidip geliyoruz.
Evet.
Açıkçası bu.
Evet, biraz proaktif olmak iyi olabilir, değil mi? Vizyoner davranıp.
Ben Amerikalılarla çok uzun süre çalıştım. Yani belki onlardan da etkilenmiş <laughs> olabilirim.
Evet, doğru.
Onlardaki genel kültür veya felsefe şöyleydi. Yani bir izle, bak, bakalım herkes ne yapıyor.
Durumu görelim. İhtiyaçlar. Evet.
Ondan sonra biz de karar veririz.
Evet.
Ama şu anda mevcut durumu devam ettirmek tabii en başat hedefimiz.
Tabii. Hedefler.
Bu da kolay değil, onu da biliyorum. 28 yıl önce kurulmuş, Türk sermayesiyle kurulmuş bir şirketiz biz.
Çok güzel.
Ve 28 yılda hiçbir yabancı ortaklığa da girmeden işte bu gemiyi sürdürmeye çalışan bir grubuz.
Ne güzel. Şahane.
Bu bana yetiyor, şimdilik yetiyor. Ama diğer konular anlattığım gibi devam edeceğiz.
Çok güzel. Tabii, gidişata göre. Çok güzel, harika. Daha çok hangi ülkelerle çalışıyorsunuz? Ne tarz talepler geliyor müşterilerden?
Biz Orship olarak genelde niş işler yapmaya çalışıyoruz veya öyle başladık, öyle gidiyor. Herkesin yapamadığı işlerin peşindeyiz biz.
Ne güzel.
Dolayısıyla gerek Avrupa kıtasında gerek Amerika kıtasında oldukça etkin ve yetkin bir network'ümüz var. Yani acentalarımız var, anlaşmalı olduğumuz.
Evet.
Onlarla birlikte çoğul olarak deniz taşımacılığı bizim işimiz. Onun arkasından kara, tren ve multimodal dediğimiz veya intermodal dedikleri çoklu taşıma sistemleriyle çok yakın ilgiliyiz. Hani derler ki çok fazla reklam olmasın ama olmazı olur yapmak için.
Ne güzel. Olmazı oldururuz diyorsunuz.
<laughs> Evet.
<chuckles> Sizce başarı nedir?
Başarı nedir? Başarı tanımını içinde bulunduğunuz duruma göre değişen bir şey başarı. Ama daha önce de söylediğim gibi öncelikle bir hedefin belirlenmesi gerekiyor.
Evet.
Hedefe ulaşmak başarıdır.
Tabii.
Dolayısıyla oradaki başarı tarifi ayrı, buradaki başarı tarifi. Ama Şey olarak da baktığınız zaman demek ki ilk önce bir tasarım ve plan gerekiyor ve onun arkasından yürüyüp o işi yaptığınız zaman bu başarı oluyor.
Evet.
Mesela nedir bizim için? 10 tane müşteriniz vardır. İlk kurulduğunuzda onu 15'e çıkartmak bir başarıdır.
Tabii, kesinlikle.
Ama önce bir hedeflersiniz, planlarsınız.
Evet.
Dersin ki onda. Ve sayılabilir, yapılabilir şeylerde tasarlamak lazım. Yani 10 müşteriden 100 müşteriye çıkacağım. Aa, yok yani böyle bir şey yok.
Mümkün değil. Realistik olacak.
Bir senede çıkartamazsınız.
Mümkün değil.
Yok böyle bir şey.
Evet.
Bence başarı bu şekilde geçelim isterseniz.
Şahane. Peki Türkiye'de lojistik sektörü daha iyi bir hale gelebilir mi acaba?
Gelir, gelir tabii. Yani bunun için her şeyden önce çok uzun bir planlama gerekiyor. Mesela Türkiye'nin bugünden 50 yıl sonrasını planlamak gerekiyor. Yarının değil, 3 yılını değil, 5 yılını değil.
Evet.
Çok kabaca bu iş mevcut kaynakların kullanmasıyla çok yakından ilgili. Nasıl ilgili? Su yollarımız var bizim. Üç yanımız denizle çevrili. Demir yollarımız var. Yani bunların mutlaka mutlaka yakın bir planda rehabilite olmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü çok müsait bir ülkeyiz aslında.
Emin olun, emin olun Akdeniz, Antalya oralardan başlayıp Ege, İzmir, Marmara, Karadeniz'e uzanan yük gemileri niçin olmasın?
Evet. Çok önemli.
Yani bu şeye de faydası oluyor biliyorsunuz.
Tabii.
Hava kirlenmesi, emisyon hacminin azalması vesaire vesaire, bunlar çok önemli.
Evet. Tabii.
Su yollarının demir yolları ile birleşmesi, su yollarının demir yollarının limanlarla birleşmesi.
Evet.
Bunlar gelişmiş ülkelerde böyle yapılmış ve hala devam ediyor.
Kesinlikle.
Ve koskoca Türkiye'mizde gerçekten bir Belçika'daki Antwerp limanı veya Hollanda'daki Rotterdam limanı kadar teknik, tecrübe vesaire yok. Bunlar ama yapılmayacak şeyler değil.
Maalesef. Değil. Kesinlikle.
Onlar yapmışlar. İşin yatırımından başlayıp bu sektördeki insanlarla birlikte Türkiye'nin lojistik sektöründe yürüyeceği çok yol var.
Evet. Kesinlikle. Şahane. Yani bu bir lokomotif bir sektör. Gerçekten ülkemizi çok ileriye taşıyacak, önemli, değerlendirilmesi gereken, yatırım yapılması gereken önemli bir sektör.
Evet.
Peki sizi en çok ne motive eder?
Beni ne motive eder? İşimle ilgili olarak soruyorsanız her şeyden önce başladığım bir işi bitirmek beni motive eder.
Harika.
Hele biraz böyle çetrefilli bir işse, yani onun altından kalkmak ve sonuçlandırmak beni son derece mutlu ve motive eder. Onun dışında ne motive eder?
Şahane.
Her insanın yaptığı gibi yani sosyal ortamda da birilerinin sizi böyle işte çok güzel yaptınız, ettiniz falan, ne kadar başarılısınız veya ne kadar güzel hallettiniz bu işi falan. Bunlar da motive ediyor. Bir de o işler bittikten sonra çalıştığımız müşterilerimizin dönüp bize iki satır çok teşekkür ederiz falan veya bir telefon açıp Reha Bey harika bir iş çıkarttınız, şirketim adına size teşekkür ediyorum falan. Bunlar motive eder, mutlu eder.
İşinizle ilgili olarak hedeflediğiniz konum nedir?
Benim yaştaki bir insana sorulacak en zor sorular.
Estağfurullah. Estağfurullah. Daha gençsiniz.
<laughs> Şaka ediyorum, çok teşekkür ederim. Aslında başlangıçtan bugüne kadar yani 28 yılda benim bir hedefim vardı, bunu gerçekleştirdim. Yani bu şirketi kurmak ve bunun devamını sağlamak.
Evet.
Ama son dönemlerde aklımda olan iki şey var. Bu daha doğrusu beni bu yerlere getiren topluma olan bir borcum olarak görüyorum.
Ne güzel.
Ve bir Orşip Vakfı kurmak istiyorum.
Ne güzel.
Bu Orşip Vakfı'nın yapacağı şey ise ihtiyacı olan öğrencilere destek sağlamak. Böyle bir plan var, böyle bir düşüncem var. Birincisi bu. İkincisi de şimdi okullara falan yüksek eskiden yoktu lojistik okulu falan.
Evet.
Yani son 10, 14, 15 yıldan beri falan var. Herkes ustasından ne görürse onu yapardı. Ben de aynı okullu değilim yani.
Evet.
Ben de alaylıyım.
Evet.
Böyle bir yerlere geldik. Şimdi o okullardan mezun olan arkadaşlara bakıyoruz, gençlere bakıyoruz, mezun olmuşlar veya staja geliyorlar. Efendim bir konşimento nedir tanımıyor, bir CMR nedir, bir ordino nedir?
Maalesef.
Yani bu işlerin temellerinde bunlar yatıyor. Dedim ki yani oturup da uzun uzadıya bir lojistik kitabı yazmaya Gücüm yetmez, zamanım yetmez ama bir lojistik el kitabı çıkartayım.
Estağfurullah.
Başladığımdan bu yana, çünkü yaklaşık 80, 20, 42 sene oldu lojistikte.
Ne güzel. Evet.
Tecrübelerimi olması gereken böyle küçük notlar halinde bir basım yapayım ve ilgili üniversitelere vereyim.
Harika olur.
Oradaki öğrenciler yararlansın, faydalansın. Dolayısıyla biraz ileriye dönük olan hedeflerim bu.
Şahane hedefler. Umarım en kısa zamanda hayata geçirirsiniz.
İnşallah, inşallah dediğiniz gibi olur.
Harika. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şimdi izleyicilerime, daha doğrusu arkadan gelen genç nesle, yani bu sektörde veya başka sektörde çalışmakta olan veya çalışacak olanlara önerilerim var tabii.
Tavsiyeleriniz. Lütfen.
Şimdi bir kere şöyle bir şey var. Mutlaka kendi işimi yapacağım diye sahaya çıkmamak lazım.
Evet.
Çünkü bir yerde bağlı olarak çalışacak olan insanlara da ihtiyacı var Türkiye'nin.
Tabii.
Ve başkası adına da çalışacaklardır. Bu böyle. Bunun ayrımını iyi yapmak lazım.
Evet.
Ve kendi işini, diyelim ki kendi işimi kurmaya karar verdim. Vermeden önce dikkatle irdelemelerini öneriyorum o işi.
Evet. Muktedir mi bunu yapmaya?
Aynen, aynen ve şey var. Mesela derim ki bilmediğiniz işe sakın girmeyin. İşte şöyle karlı bir iş, böyle bir...
Tabii. Tabii. Ama sen ne kadar anlıyorsun?
Peki sen hiç marangozluk yaptın mı biliyor musun? Ya ben yapmadım ama çok güzel falan.
Ama olmaz. Tabii.
Hayır. Bilmediğiniz işe iş yapmayın.
Evet.
Ondan sonra sermaye olmadan bir işe sakın başlamayın. Bu çok önemli.
Tabii. Kesinlikle.
Sonu hüsran, inanın.
Tabii ki.
Günümüz şartlarında gerek Türkiye gerek dünya şartlarında sermayeniz yoksa sakın başlamayın. Sabretmek lazım. Ve bütün işlerinizi bilim ve aklın önderliğinde yapmaya çalışın. Çünkü gelecek orada. Hep ilerlersiniz.
Evet.
Hep ileriye gidersiniz. Ve yaptığınız işte dürüst ve şeffaf olun.
Güven kazanacaksınız, değil mi?
Tabii güven çok önemli.
Çok önemli. Uzun vadeli ilişkiler kuracaksınız.
Emin olun değişmeyen 50 senedir, 60 senedir, belki 80 senedir değişmeyen tek olgu güven.
Kesinlikle.
Bugün sadece ülkemizde değil, dünyada da insanlar güven kurduğu, güven hissettiği şirketlerle çalışıyorlar.
Evet.
Bu son derece önemli. Ve Bilgi gerçekten büyük bir hazine. Bunu bence aklımızdan çıkartmamamız gerekiyor ve bu bilgiyi de başta da söylediğim gibi paylaşmamız gerekiyor. Bir şeyi söylemeyi unuttum. Başka diğer önceki konularla ilgili.
Tabii.
Yabancı dil uluslararası lojistikte şart.
Şart. Tabii.
Yabancı dil bilmeyen kimse gelmesin.
Tabii ki.
Yani affedersiniz gelmesin bir ama hayır, hiç.
Nasıl bir Yok. Yani bağlantı kuramazsınız. Komünikasyon çok önemli.
Hiçbir şekilde. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Şahane. Çok güzel tavsiyelerdi.
Çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz lojistik yöneticisi Reha Yardım'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim. İyi günler ve esenlikler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.